Merhaba. Bugün sizlerle yeni bir çalışma deneyeceğiz. Kavanoz boyayacağız. Bu kavanozu ne yapacağız? Ben buna günlük kullandığım göz kalemi, rimel gibi malzemeleri koymak istiyorum. Ya da isterseniz evdeki bütün kalemlerinizi böyle bir kavanoza toplayabilirsiniz. Ya da rimellerinizi böyle bir kavanoza toplayabilirsiniz. Bunun için biraz ölçtüm, biçtim evdeki sayılarını kalemlerimin. Ona göre bir kavanoz seçtim. İlk önce bunu yapacağım. Böyle bir kavanoz da olabilir. Buna da daha uzun, ne bileyim, fırçalarınız olabilir. Onları koyabilirsiniz. Ama biz ilk önce bundan başlayalım. Şimdi ilk etapta cam boyamak biraz zor, evet, ama boyanmıyor değil. Normal fırçalarla boyamak izler bırakıyor. O yüzden bunun için sünger fırça kullanacağız. Şu şekilde. Bunlar zaten takım olarak satılıyor üç boyda. Bir tane boya kabımız var. Ve bu sefer Polisa'nın e, su bazlı renklendiricisini kullanmak istiyorum. Bunların kapatıcılığı çok iyi. Hiç sulandırmadan şöyle biraz kurumuş, kuru parçalar kalmasın. Sulandırmadan şuradaki kabıma boyayı alıyorum. Ne renk kullandım? Bu sefer şarap kırmızısı kullanmak istiyorum. Şimdi şöyle başlıyoruz. Boyamızı sulandırmadan süngerimize batırıyoruz. Bakın. Ve kavanozumuzun ilk önce altından boyamaya başlıyoruz. Neden altından boyamaya başlıyoruz? Çünkü koyduğumuzda bu boyanı, boya yaptığımız yeri boyatabilir ya da işte ne bileyim zorlanabiliriz. Önce alttan başlıyoruz. Şu şekilde yavaş yavaş vuruşlarla. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Bu şekilde bıraktığınızda böyle üzerinde hafif pütürcüklü bir e, oluşum olur. Bu da hoş duruyor. Ya da hiç bu şekilde yapmak istemiyorum derseniz de vurduktan sonra şu şekilde üstünden geçebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Böyle geçtiğinizde birkaç kat boya yapmanız gerekebiliyor ama vuruş olarak yaparsanız daha çabuk kapatıyor ve kuruyor. Ben şimdi altı böyle yaptım. Üst tarafı bu şekilde yapacağım.
Gördüğünüz gibi. Süngerde boya bittikçe süngere boya alıyoruz. Bunu istediğimiz gibi süsleyebiliriz. İşte çiçekler, danteller, boncuklar, kolay transferler hepsi yapılabilir. Elimizde olan malzemelerle yapacağız bugün. Yani aslında evde ne varsa onu çok rahat kullanabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış zaten işin çoğu kısmı. Evet. Bu bizim birinci turumuz. Bunu bu şekilde boyuyoruz. Sonraki durumda biraz kurutacağım. Kuruduktan sonra ee, nasıl kapladığına bakacağım. Eğer boya gerektiriyorsa bir kat daha boya süreceğim. İlk turumuz bitmişti. Ee, biraz da kurudu. Bayağı da iyi kapattı. Bir tur daha boyayacağım. Ondan sonra iyice kuruması için bırakacağım. Altı boyamayacağım çünkü alt zaten düzgün. Buralarını dediğim gibi bastırarak şu şekilde aynı zamanda bir şey veriyorum. Böyle kabartı kabartı veriyorum. Şimdi kavanozumuz kurudu. Bu aşamada süsleme aşamasına geçtik. Dediğim gibi birçok şey yapılabilir. Yani ne bileyim bir peçete ile peçete dekopaj yapılabilir üstüne. E, boncuklarla süslenebilir. Çiçeklerle süslenebilir ya da kurdeleyle süslenebilir. Ben biraz daha sade olmasını, yani çok küçük bir kavanoz olduğu için çok dolu dolu olmasını istemiyorum. O yüzden kurdeleyle kapatacağım. Bunun için de kurdeleyi herhangi bir yapıştırıcıyla, tutkalla, silikonla ya da soğuk silikonla yapıştırabilirsiniz. Şimdi o aşamaya geçiyoruz. Evet, yeterli miktarda bir kurdele keselim. Şöyle ölçelim. Şu şekilde şuradan kesmemiz yeterli olacaktır. Kurdeleyi kesiyorum. Aynı şekilde bu ucunu da düzelteceğim. Evet.
Evet, şimdi gelelim çiçekle süslemeye. Çiçeğe karar verdim. Ee, şunu ve kuşunu kullanacağım. Çok fazla çiçek kullanmayacağım. Şöyle. Bu kapama yerinin oradan olabilir. Şu şekilde olabilir. Bunu buraya yukarı yaparsınız. Bunu da onun altına doğru yaparsınız. Ee, burada nasıl hoşunuza gidiyorsa, nasıl kullanmak istiyorsanız. Bu çiçekler toplu halde satılıyor. Eminönü'nde vesaire de bulabiliyorsunuz. Şimdi şuraları, bunu aşağı yapıştıracağım için başka bir çiçek çok dipten kesmeyeceğim. Buradan keseceğim. Şöyle gelecek. Bu bu bölümde olacak. Bunun altına da bunu yapıştıracağım. Böylelikle bir görüntüye kavuşacağız. Nasıl yapıştıracağız çiçeği? Bu kavanozun daha önceden hani üst üste gelen kısım var ya, oraya soğuk silikonumuzu döktük. Dediğim gibi normal yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde elimizle biraz tutuyoruz yapışmasını sağlamak için. Buraya da azıcık dökeceğim. Evet. Bu çiçeği önce bir yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi. Boncuk da olabilir. Yani bunu bu renk değil de ne bileyim mavi ya da beyaz kullanıp nazar boncuklu yapabilirsiniz. Malzemelerinizi nerede e, saklıyorsanız ona uygun bir konsept mutlaka oluşturursunuz. Arkasından bunu da dediğim gibi buraya yapacağım ama bunu çok e, gözükmesini istemediğim için oldukça dipten kesiyorum. Tabii şuradan değil. Buradan keserseniz çiçek ayrılabilir. Biraz daha altından. Gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz? Bakayım. Evet, şu kadar bir parça bıraktık. Onu da Şimdi bu aşama vernik aşaması. Dilerseniz sprey vernik kullanabilirsiniz. Dilerseniz sürülebilir vernik kullanabilirsiniz. Sürülebilir vernik kullanacaksanız en az iki kat olmasına özen gösterin. Katlar arasında e, birkaç saat bırakın ki ilk kat kuruduktan sonra ikinci kat verniği atın. Sprey vernik kullanacaksanız da en önemli şey verniğin iyi çalkalanması. En az üç dakika boyunca şöyle yukarı aşağıya şekilde verniği fırça, e, çarkalayın. Sonra verniği e, çok yakın sıkmayın. Çünkü çok yakın sıkarsanız böyle akar gibi olup lekeli bir görüntü oluşacaktır. Çocukların olduğu, olduğu yerlerde sıkmamaya özen gösterin. Çok rüzgarlı alanda sıkmayın. Vernik rüzgarla beraber dağılabilir. Şu şekilde elime alıyorum. Bunu bir otuz santim kadar uzakta tutuyorum ve gördüğünüz gibi şöyle sıkıyorum. Siz de mümkün olduğunca solumayın. Ben normalde sürülebilir vernik kullanıyorum ama bitmiş. O yüzden elimdeki bu verniği kullanacağım bu videoda. Gördüğünüz gibi. Hatta maskeyle çalışın. Hepsi bu kadar. Son halini bir sonraki videoda göstereceğim.
Evet, son hali bu. Gördüğünüz gibi. Farklı da süslenebilir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.